Merhaba sevgili Umut Tv izleyenleri. Bugünkü konuğumuz Halkın Hukuk Bürosu Enternasyonel'den Avukat Günay Dağ. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyoruz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Bugünkü röportajımızın konusu Fransız emperyalizmi tarafından Türkiye'ye iade edilmek istenen Zehra Kurtay. Türkiye'li bir devrimci, bir politik mülteci olan Zehra Kurtay, yasal bir işlem gerekçe gösterilerek davet edildiği, randevu ile gittiği Créteil Valiliğinden gözaltına alındı. Sizce bu durum hukuka uygun mu? Bu durum Fransa hukukunda yer alan iyi niyetin kötüye kullanılması olarak değerlendirilebilir mi?
Yani bu durumu hukuki açıdan değerlendirmek çok kolay değil. Yani zor bir değerlendirme. Çünkü görünürde şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Hukuki açıdan bir kişiyle ilgili gözaltına alınmasını gerektiren bir durum söz konusuysa, böyle bir durum varsa herhangi bir yer veya zamanda herhangi bir şekilde bu gözaltı işlemi yapılabilir. Bunda bir engel yok, bir sakınca yok. Hukuki anlamda söylüyorum tabii ki bunu. Bu anlamıyla devlet güçleri, kolluk güçleri kişiyi yani davetle veya randevuyla gittiği bir yerde gözaltına alması veya herhangi bir yerde herhangi bir şekilde gözaltına alması, mesela sokakta bir kimlik kontrolü, rutin bir kimlik kontrolü sırasında gözaltına alması arasında hiçbir fark yok hukuki açıdan. Bu nedenle bunun ilk bakışta görünürde hukuka uygun olduğu söylenebilir. Ama burada çok önemli iki nokta var. Bu iki noktanın altını çizmek gerekiyor. Bunlarla beraber değerlendirdiğimizde bunun hukuka uygun olmadığı sonucu ortaya çıkıyor. Nedir o iki nokta? Birincisi, biraz önce sözünü ettiğim kişinin gözaltına alınmasını gerektiren bir durumun varlığı halinde, tırnak içinde böyle bir nedenin varlığı halinde bu nedenin hukuka uygun olup olmadığı meselesi, sorunu gündeme gelir doğal olarak. Zehra Kurtay örneğini düşündüğümüzde onun gözaltı nedeni, gözaltına alınma nedeni sahip olduğu oturum hakkının, iltica hakkının iptal edilmiş olması. Bu işlem hukuka uygun mu? Buna bakmak gerekir.
Burada bir hukuka aykırılık olduğunu görüyoruz. Hukuka uygun olmadığını görüyoruz. Zehra Kurtay'ın oturum hakkının elinden alınmasının, iltica hakkının, iltica statüsünün iptal edilmesinin hukuka uygun olmadığını görüyoruz. Neden? Çünkü Zehra Kurtay Türkiye'li bir devrimci, bir politik mülteci, politik iltica hakkını kullanmak zorunda kalan bir kişi. Türkiye'de yaşadığı, maruz kaldığı siyasi baskılar, işkence ve uzun tutsaklıklar nedeniyle hatta faşizmin, Türkiye faşizminin en ağır işkencelerine, katliam saldırılarına maruz kalmış biri olması sebebiyle ki Zehra Kurtay 19-22 Aralık hapishaneler katliamında Ümraniye Hapishanesi'nde katliam saldırısını yaşamış, bu katliamdan yaralı olarak kurtulmuş ve yaşam hakkı ihlal edilmiş bir kişidir. Yaşam hakkının ihlal edilmesi demek kişinin öldürülmesi demek değil sadece. Kişinin yaşamına yönelik ağır bir risk söz konusu olduğunda, ağır bir ihlal söz konusu olduğunda da yaşam hakkı ihlal edilmiş olur ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de bu yönde kararı var. 19 Aralık katliamı ile ilgili, 19 Aralık hapishaneler katliamı ile ilgili yaralanan kişiler açısından da yaşam hakkının ihlal edildiğine ilişkin kararı var. Zehra Kurtay da bunlardan biridir. Yaşam hakkı ihlal edilmiş biridir. Ve Türkiye'ye gönderilmesi durumunda, Türkiye'ye dönmesi durumunda herhangi bir şekilde gözaltı, tutsaklık ve işkence riskiyle, insanlık dışı muamelelere maruz kalma riskiyle karşı karşıya olan biridir. Ayrıca Zehra Kurtay ölüm orucu sırasında zorla besleme işkencesine maruz kaldığı için sakat kalmış, %50 oranında sakat kalmış, kalıcı nörolojik hasara uğramış, kendisine Wernicke-Korsakoff sendromu konulmuş, Wernicke-Korsakoff sendromu teşhisi konulmuş bir kişi. Böyle bir kişinin iltica statüsünün iptal edilmesi, iltica hakkının elinden alınmasının hiçbir hukuki nedeni, hiçbir hukuki sebebi olamaz. Eğer iltica bir haksa, politik iltica ki öyledir, 1951 Cenevre Sözleşmesi ve bununla bağlantılı protokoller, 1967 protokolü ve benzeri diğer uluslararası hukuk hükümleri nazara alındığında iltica hakkını, politik iltica hakkını en çok hak eden kişidir Zehra Kurtay. Onun iltica hakkının herhangi bir nedenle elinden alınması, iptal edilmesi, iltica statüsünün, uluslararası koruma statüsünün kaldırılması kabul edilemez. Hukuka uygun değildir. Dolayısıyla buna dayanarak, bu işleme dayanarak gözaltına alınması da hukuka uygun olmayacaktır. Hukuka aykırı bir işlemden hukuka uygun bir işlem çıkmaz. Hukukta zehirli ağacın meyvesi zehirli olur diye bir kavram vardır. Hukuka aykırı bir işlem, iltica statüsünün iptal edilmesi, oturum haklarının elinden alınması, bu gerekçeyle gözaltına alınması da hukuka aykırıdır. Birincisi bu, altını çizmek istediğim birinci nokta. İkinci nokta da sizin de ifade ettiğiniz gibi kişinin davetle veya resmi bir randevu nedeniyle, rutin bir randevu nedeniyle gittiği bir yerden bu şekilde gözaltına alınması, güvenin kötüye kullanılması, iyi niyetin kötüye kullanılması olarak değerlendirilebilir. Hatta burada çok daha vahim bir durum söz konusudur. İyi niyetin kötüye kullanılmasının ötesinde, yani güvenin kötüye kullanılmasının ötesinde açıkça bir kötü niyet söz konusudur. Çünkü Zehra Kurtay'ın gözaltına alınması planlanmış, önceden planlanmış ve Türkiye'ye iade edilmesi konusunda bir hazırlık içine girilmiş, bir girişimde bulunulmuş buna yönelik. Türkiye Konsolosluğu'yla daha Zehra Kurtay gözaltına alınmadan önce iletişime geçilmiş, iade prosedürü başlatılmış. Dolayısıyla bu gözaltı işlemi de rutin bir işlem olarak değerlendirilemez. Yani rutin, hukuka uygun olması gereken bir işlem olarak değerlendirilemez. Açıkça bir kötü niyet vardır. Açıkça bir tuzak kurulması, bir kumpas kurulması söz konusudur. Bu nedenle hukuka uygun bir işlemden söz edilemez.
Evet. Aslında bizim ikinci sorumuz da bu Türkiye Konsolosluğundan belge istenmesiydi. Bu gözaltı sürecinde valiliğin henüz bir mahkeme kararı dahi olmadan, henüz gözaltı işlemi dahi yapılmadan Türkiye Konsolosluğu'yla temasa geçerek bir seyahat belgesi istediği ortaya çıktı aslında. Bu ne anlama geliyor? Hukuki açıdan ve etik açıdan nasıl yorumlanabilir? Bunu aslında sizin de dediğiniz gibi hani yasal bir tuzak olarak değerlendirebilir miyiz?
Elbette bu bir tuzaktır, çok açık bir tuzaktır. Yani bu girişimin, valiliğin bu girişiminin, bu eyleminin hukuka aykırı olduğu açıktır.
Ne gözaltı işlemi hukuka uygundur, biraz önce ifade ettiğim sebeplerle, ne de valiliğin daha kişi gözaltına alınmadan konsoloslukla iletişime geçerek iade sürecinin, iade prosedürünün başlatılmasına yönelik talebi hukuka uygundur. Bunlar her ikisi de hem gözaltı işlemi hem bu girişim hukuka aykırıdır açıkça. Şu sebeple hukuka aykırıdır. Sizin de ifade ettiğiniz gibi ortada henüz kesinleşmiş bir karar yoktur. Zehra Kurtay'ın iltica statüsünün iptal edilmesine, oturum hakkının iptal edilmesine ilişkin süreç kesinleşmiş bir süreç değildir. Bitmiş bir süreç değildir. Henüz ortada kesinleşmiş bir adli veya idari karar yoktur. Bu yalnızca itiraza açık, itiraz yolu açık, itiraz edilmesi mümkün olan ve devamında bir dizi başka kanun yolu, başka hukuki başvuru yolu söz konusu olan bir işlemdir. Çünkü buna karşı daha itiraz edilecek, itirazdan sonra verilecek karar üzerine bir dava açılacak, o davada verilecek karara bir üst mahkemeye itiraz edilecek, daha sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru yapılacak gibi bir dizi hukuki başvuru yolu söz konusu ve bunlar çok uzun zaman alabilecek süreçler. Bunlar beklenmeden sanki ortada kesinleşmiş bir karar varmış gibi konsoloslukla iletişime geçilmesi açıkça hukuka aykırıdır. Bu çok açık bir şekilde hem kendi yasalarının, Fransa yasalarının, Fransız hukukuna ilişkin yasaların hem de uluslararası hukuka ilişkin yasal gerekliliklerin ihlal edilmesidir. Cenevre Sözleşmesi'nin ihlal edilmesidir. Ya da diğer bu karara karşı başvuru yolu öngören Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ilgili hükümlerinin ihlal edilmesidir. Etkili başvuru hakkının gasp edilmesidir bu. Bu çok açık bir hukuksuzluktur. Bu hiçbir şekilde kabul edilemez. Hiçbir şekilde izahı yoktur bunun hukuki açıdan.
Bildiğiniz gibi Avrupa aslında demokrasisiyle övünen bir topluluk ki aslında biz bunun birçok davadan ve olaydan böyle olmadığını da biliyoruz. Bir Avrupa ülkesinin muhaliflerini sistematik olarak cezalandıran, faşizmle yönetilen Türkiye gibi bir ülkeyle bu düzeyde işbirliği yapmasının etik boyutunu nasıl yorumluyorsunuz?
Bunu ne etik açıdan, ne hukuki açıdan, ne politik açıdan olumlu bir yere oturtmak, olumlu bir şekilde yorumlamak mümkün değil. Özellikle sizin de söylediğiniz gibi yani Avrupa'da demokrasiyle övünen, burjuva hukukuyla, burjuva hukukunun olumlu yanlarıyla, olumlu değerleriyle övünen ve bu anlamda başı çeken Fransa gibi bir devletin, ki Fransa'nın şöyle bir özgünlüğü de vardır. Fransa, Fransız devriminin yaşandığı uluslararası hukuk anlamında, insan hakları ve özgürlükleri anlamında bugün sahip olunan, kazanılmış birçok hakkın, birçok değerin, olumlu değerin temelini teşkil eden Fransız devriminin hemen arkasından ortaya çıkan İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi'nin, Fransız devriminden hemen sonra ilan edilen İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi'nin ana vatanı bir ülke. Böyle bir ülkenin bugün Türkiye gibi faşizmle yönetilen ve sizin de söylediğiniz gibi muhaliflerine karşı sistematik olarak baskı uygulayan, işkencenin, insanlık dışı muamelelerin, hukuka aykırılıkların, keyfiliklerin alabildiğine yaşandığı, sınırsız bir şekilde yaşandığı, her türlü keyfiliğin, her türlü zorbalığın yaşandığı böyle bir ülkeye, böyle bir ülkeyle işbirliği kabul edilemez. Bir devrimcinin, Zehra Kurtay gibi bir devrimcinin, Zehra Kurtay gibi Türkiye'de ağır işkencelere maruz kalmış, yaşam hakkı ihlal edilmiş ve iadesi durumunda, Türkiye'ye dönmesi durumunda benzer risklerle karşı karşıya olan, yaşam hakkı tehdidi altında olan, işkence riskiyle, insanlık dışı muamelelere maruz kalma riskiyle karşı karşıya olan bir devrimciyi, bir politik mülteciyi iade etmesi bu işbirliğinin sonucunda bu kabul edilemez. Ne Fransa açısından ne diğer Avrupa ülkeleri açısından o sahip olduklarını iddia ettikleri demokrasiyle, insan haklarıyla, demokrasiye ve insan haklarına dayalı hukuk devleti ve benzeri söylemlerle bunlar asla bağdaşmaz.
Sizce bu iade tehdidini ortadan kaldırmak, Zehra Kurtay'ın Türkiye iadesini durdurmak için nasıl bir hukuki ve aslında toplumsal mücadele verilmelidir? Bunun için en etkili yöntem nedir?
Bu riski ortadan kaldırmanın, bu iade riskini engellemenin, iade tehdidini engellemenin asıl yolu aslında toplumsal mücadele. Elbette buna karşı hukuki bir takım yollar var ki biraz önce ifade ettim. İtiraz, dava, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru gibi birçok hukuki yol var. Elbette bunlar önemli, bunlar ihmal edilmemeli, bunlar kullanılmalı ama asıl olan toplumsal mücadeledir. Bu keyfiliğe, bu hukuk tanımazlığa, bu zorbalığa karşı mücadeledir. Bu mücadele de hani halkın her kesimini içine alması gereken, herkesin bir parçası olması gereken, herkesin dayanışma göstermesi gereken bir mücadeledir. Ancak böyle bir mücadeleyle bu risk ortadan kaldırılabilir. Bu keyfilik, bu zorbalık durdurulabilir. Çünkü hukuki mücadele, sadece hukuki yollarla sınırlı bir mücadele bunu durdurmaya yetmeyecektir. Çünkü az önce de ifade ettiğim gibi kendi hukukunu, kendi yasalarını, uluslararası hukuku bile çiğneyen, yok sayan bir anlayıştan söz ediyoruz. Bir yönetim anlayışından söz ediyoruz. Bir Fransa gerçeğinden söz ediyoruz. Fransız emperyalizmi gerçeğinden söz ediyoruz. Fransız emperyalizmini hukuk tanımaz, yasa tanımaz, Fransız emperyalizmini hukukla, yasayla durduramazsınız tek başına. Onu durdurmanın yolu asıl olarak mücadeledir. Toplumsal mücadeledir. Kararlı, ısrarlı, güçlü bir mücadeledir. Enternasyonalist dayanışmayla desteklenen, halkın her kesimini içine alan bir mücadeledir.
Sizce Zehra Kurtay'ın karşılaştığı bu tür uygulamalara Fransız kamuoyunun nasıl bir tepki vermesi gerekir? Fransız toplumunun buna sessiz kalması ne tür sonuçlar doğurabilir?
Fransız kamuoyu, Fransız halkı buna mutlaka tepki göstermelidir. Buna seyirci kalmamalıdır. Fransa devletinin, Fransız emperyalizminin bu keyfiliğine, bu hukuk tanımazlığına seyirci kalmamalıdır. Biraz önce de ifade ettiğim gibi Fransa büyük tarihsel, toplumsal mücadelelere ev sahipliği yapmış. Bugün sahip olduğumuz ya da sahip olduğumuz demeyelim, uluslararası hukuk tarafından tanınmak zorunda kalan Bizlerin, halkların, ezilenlerin, yoksulların, işçi sınıfının mücadelelerinin kazanımı olan birçok temel hak ve özgürlüğün uluslararası hukuk anlamında tanımlanmasında temel teşkil eden, buna öncülük eden Fransız devrimi gibi bir tarihsel gelişmenin yaşandığı bir ülkede insan ve yurttaş hakları bildirgesi gibi bir bildirgeye, çok önemli bir bildirgeye ev sahipliği yapan bir ülkenin, bir halkın, Fransız halkının bu değerleri, bu kazanılmış hakları yok sayan, yok eden, bu değerlerin temelini ortadan kaldıran, temelini dinamitleyen böyle bir girişim karşısında Fransız halkı mutlaka tepki göstermeli, kendi mücadelelerine, kendi kazanımlarına sahip çıkmalıdır her şeyden önce Fransız halkı, Fransız toplumu. Çünkü bu sözünü ettiğim bu kazanımlar, bu haklar, bu özgürlükler Fransız halkının da, Fransız toplumunun da, Fransız işçi sınıfının, Fransız proletaryasının da mücadelesiyle, kan, can bedeli mücadeleyle kazandığı haklar ve özgürlüklerdir, değerlerdir. Bunların harcında Fransız halkının, Fransız proletaryasının kanı vardır, canı vardır ve bugün bunlara Fransız halkı, Fransız toplumu, Fransız proletaryası sahip çıkmalıdır.
Bildiğiniz gibi Zehra Kurtay gözaltına alındıktan sonra bir kampta, geri gönderilme kampında tutuluyordu. 30 Mayıs'ta görülen davada bir tahliye kararı alındı. Ancak bu tahliye kararının yanında bazı adli kontrol şartları da vardı. Siz bu tahliye kararını ve ardından uygulanan adli kontrol şartlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkının ihlali sayılır mı?
Öncelikle tahliye kararı zaten olması gereken bir karardı, olması gereken şeydi. Çünkü biraz önce de ifade ettiğim gibi gözaltı işleminin, idari tutukluluk işleminin kendisi hukuka aykırıydı. Bu hukuka aykırılık ortadan kaldırılmalıydı. Mahkeme bunu yaptı ama bunu yaparken diğer yandan sözünü ettiğiniz adli kontrol hükümlerini uygulayarak Zehra Kurtay'a bir takım yükümlülükler getirerek, ağır yükümlülükler getirerek aynı zamanda kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkını da ihlal etmiş oldu. Evet, bu yükümlülükler, Zehra Kurtay'a getirilen yükümlülükler kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkının ihlalidir.
Zehra Kurtay'ın özel durumunu da düşündüğümüzde, sağlık durumunu düşündüğümüzde %50 engeli bulunan, Türkiye faşizmi tarafından sakat bırakılmış biri olduğunu düşündüğümüzde ve iltica statüsünün getirdiği, normal olarak, rutin olarak getirdiği bir takım yükümlülükler zaten söz konusuyken, zaten bu kişi sürekli denetim ve kontrol altındayken, sürekli periyodik olarak bir takım yerlere giderek kendi varlığını ispat etmek durumundayken, bu tür yükümlülükler altındayken bu şekilde ekstra yükümlülükler getirilmesi, ekstra yükümlülüklere tabi tutulması tabii ki kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkının ihlalidir. Yani bir bakıma Zehra Kurtay şu anda ev hapsine alınmış durumdadır. Belki ev hapsinden bir nebze daha hafif bir statüdür ama aslında baktığımızda Zehra Kurtay'ın özel durumundan kaynaklı bir nevi ev hapsi durumuyla karşı karşıyayız. Bu da kabul edilemez bir durumdur. Tıpkı gözaltı işlemi gibi hukuka aykırıdır. Çünkü temeli hukuka aykırıdır. Zehra Kurtay'ın oturum hakkının elinden alınması, iltica statüsünün iptal edilmesi zaten hukuka aykırıdır. Üstüne bir de böyle yükümlülükler getirilmesi, adli kontrol tedbirleri uygulanması bu kabul edilemez.
Bizim bugünkü sorularımız bu kadardı. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani son olarak şunu eklemek istiyorum. Aslında röportaj boyunca ifade etmeye çalıştım. Zehra Kurtay'ın oturum hakkının elinden alınması ve Türkiye faşizmine iade tehdidiyle karşı karşıya kalması çok ciddi bir saldırı, çok ciddi bir durum. Bu risk bugün hala devam ediyor. Zehra Kurtay serbest bırakılmış olsa da iade riskiyle karşı karşıya ve bu mutlaka durdurulmalı. Türkiye faşizmine iadesi engellenmeli. Bunun yolu da biraz önce de ifade ettiğim gibi asıl olarak mücadeledir, direniştir, sahiplenmedir, dayanışmadır. Zehra Kurtay'ın serbest bırakılması sürecinde dayanışmanın, sahiplenmenin, mücadelenin ne kadar önemli olduğunu gördük. O mücadeleyle, o sahiplenmeyle Fransız emperyalizminin keyfiliği, zorbalığı Zehra Kurtay'ın tırnak içerisinde kısıtlı, sınırlı da olsa özgürlüğünün sağlanmasıyla durdurulmuş oldu, engellenmiş oldu. Zehra Kurtay'ın iadesi de aynı şekilde sahiplenmeyle, destekle, dayanışmayla, mücadeleyle durdurulabilir. O nedenle herkesi bu mücadeleye katılmaya, bu mücadeleye destek olmaya çağırıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler, bugün röportaja katıldığınız için öncelikle size.
Ben teşekkür ederim.
Bizler de Umut Tv emekçileri olarak Zehra Kurtay'ın bu gözaltı ve iade sürecinde her daim haberlerimizle yanında olmaya çalıştık. Bizler de bir kez daha tüm halkımıza çağrımızı yapalım. Zehra Kurtay'ı yalnız bırakmayalım. Onun Türkiye'ye iade edilmesi demek sıra sıra herkese bunun uygulanacağı demektir aslında. Evet, bugünkü röportajımızın da sonuna geldik. Bir dahaki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.